Arkadaşlar merhaba. Arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün güzel ve kısa bir belgemiz var. Hemen başlayalım. Belgemize Hu ve Bismi denilen yerden başlıyoruz. Besmele'nin kısa kodudur arkadaşlar. Belgemiz şehir emanetinden çıkmış. Konumuza bakalım. Geçen salı günkü hareket esnasında Yusuf Paşa civarında Şermen Çavuş mahallesindeki hanesi penceresinden atılıp, yani atlayıp başından yaralanmış olan Yaveranı Hazreti Şehriyari'den Süvari Ertuğrul Alayı Miralayı Naim Bey'in eseri cerihadan vefat ettiği alınan jurnalden anlaşılmala Olbap'ta emr ferman Hazreti Veliyül Emrindir demiş arkadaşlar. Belgemiz burada bitiyor. İmza kısmımızda Şehremini'nin imzasını görüyoruz arkadaşlar. Bu işaret imza işareti. Yani bende dedi arkadaşlar. Bendedir bu. Tarih kısmımız fi 12 Muharrem sene 312 ve fi 4 Temmuz sene 310. Belgemizin konusunu inceleyecek olursak arkadaşlar, İstanbul'da olunan depremde hareket dediği arkadaşlar, bu harekete arz deniyordu eskiden depreme. Yusuf Paşa civarındaki hanesinde bizim Naim Paşa pencereden atlayıp kafasından yara alması suretiyle vefat etmiş. Bu da saraya doğrudan bildiriliyor arkadaşlar. Çünkü bir jurnal yazmışlar. Bu paşa padişahın yaverlerinden olup Ertuğrul alayı biliyorsunuz Sultan II. Abdülhamit'in süvari alayları vardı. Orada da miralaylık görevini icra ediyormuş arkadaşlar. 310 dediğine göre tabii ki de 1894'e tekabül ediyor. O zaman büyük bir deprem olmuştu. Bu belgemiz de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka belgelerde görüşmek üzere.